Merhabalar, öncelikle bizlere zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz. Programımıza hoş geldiniz diyoruz. Önce sizi tanıyalım.
İsmim Batuhan, soy ismim Ünal. Ankara'da yaşıyorum.
Ankaralısınız ve Hamamönü'nde öncelikle mekanın konseptinden biraz bahsetmek istiyorum ben değerli izleyicilerimiz için. Burası nasıl konseptli bir mekan?
Burası otantik, tarihi dokusu bozulmamış işletmeleri çevrilmiştir. Yani hiç oynama yok, sadece konaklar kafe şeklinde ayarlanmıştır.
Peki gelelim konsept olarak format gerçekten çok güzel. Etnik bir ortam var, otantik bir ortam var burada. Burada kimleri ağırlayabiliyorsunuz? Genelde nerelerden geliyorlar?
Genelde Hacettepe öğrencileri, sağlıkçılar, işte ondan sonra oraya gelen hastalarımızı ağırlıyoruz. Dışarıdan gezmeye gelenler oluyor. Ankara'da gezilecek nadir yerlerden bir yer. Turistlerimiz de çok fazla. Aynen, yerli ve yabancı olmak üzere.
Dünya tatlarına ev sahipliği yapan, konsept olarak otantik, etnik, aynı zamanda kafemizin ortasında çok güzel bir şöminemiz var. Kış aylarında özellikle vakit geçirebileceğiniz, yazında serinleyebileceğiniz muhteşem bir ortam diyoruz efendim. Bu ortama sizleri de bekliyoruz diyoruz. Yolculuğumuz kaldığı yerden devam ediyor.